Oxijen T V ekranlarından iyi akşamlar, merhabalar efendim. Saatlerimiz on dokuzu gösteriyor. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Sevgili izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan fındık taban fiyatını açıkladı. Erdoğan bu yılki fiyatın Giresun kalite için yirmi yedi T L, Levant kalite için yirmi altı buçuk lira olduğunu söyledi. Ayrıca Fındık Tarım Satış Kooperatifleri Birliği tarafından da on altı Ağustos tarihinde yeni sezon fındık alımlarına başlanacağı bildirildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan katıldığı bir canlı yayında fındık taban fiyatını açıkladı. Erdoğan, fındık ülkemizin en önemli ürünlerinden birisi. Karadeniz'de temel geçim kaynağı. Bu yılki fındık alım fiyatımız Giresun kalite için yirmi yedi T L, Levant kalite için yirmi altı buçuk liradır dedi. Ayrıca Fiskobirliğin faaliyet gösterdiği her bölgede gerçekleştirdiği bir dizi toplantılarla birliğe bağlı elli kooperatifin yönetim kurulu başkanları, yönetim kurulu üyeleri ve çalışanları ile bir araya gelen Fiskobirlik Yönetim Kurulu Başkanı Lütfi Bayraktar yaptığı açıklamada, yeni alım sezonuna hazırız, tüm üreticilerimize çağrımız Fiskobirlik'ten fiyat almadan fındıklarını satmasınlar dedi. Evet, üreticinin merakla beklediği fındık fiyatını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yirmi yedi T L olarak açıkladı. Peki üretici açıklanan bu fiyat karşısında neler düşünüyor ve açıklanan fiyat yeterli mi?
Evet, yirmi, yirmi altı buçuk e, Ordu fındığı, Giresun fındığı yirmi yedi lira olarak açıklandı. Sizce fiyat nasıl?
Şu anda fiyat normal yani. Aslında otuz lira olması gerekiyor ama otuz lira olmaz. yirmi altı yirmi yedi normal bir, yani şu ortamda. Devletin almış olduğu bir karar var. Yani bu karar e, ne dedi, dediyse odur yani. Biz tüccar bunu artıramaz ki. Taban fiyatı o, o yani.
Dün itibariyle fındık taban fiyatı açıklandı yirmi yedi olarak. Ee, sizce fiyat nasıl? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bence beklenen bir fiyat. Yani zaten bir ay öncesinden falan tahminimiz yirmi yedi yirmi sekiz civarındaydı. Piyasaya da olumlu yansıması yirmi beş lira civarında olur. Yeterli gibi bir fiyat gözüküyor. Üretici daha fazla ister tabii ki ama Devletin verebildiği bu. Ben.
Ee, siz tüccarlar olarak fiyattan memnun musunuz? Ya beklediğiniz bir fiyat mıydı?
Evet, evet. Bizim beklediğimiz bir fiyattı. Gayet de memnunuz yani.
Üretici değilim. Yani bu konuda bir yorum yapmak da yanlış olur. Ama beklenen fiyat değildi. Yani siyasilerin açıkladığı bir miktar vardı. otuz otuz beş civarı. Hani bu üretici olmadığım için çok da fazla yorum yapmak yanlış olur diye düşünüyorum ama e, beklenen, beklenen fiyat gelmedi.
Beklentilerin altında kaldı.
Çünkü inanın e, tanıdıklarımızdan işte maliyet olarak çok büyük bir maliyetler var tarlada. En basiti emek. İnsanlar sabahın köründe tarlaya giriyorlar ve akşama kadar o tarlada çalışıyorlar. E, bunun işte gübresi var, e, çeşitli e, envanterleri var, çalışmaları var. E, o yüzden e, bir fındık, bir fındığa bağlı kalan aileler var. O yüzden beklenen fiyat bence değildi. Ama tabii bunun için bu saatten sonra da yapılacak çok fazla bir şey yok. Her zaman bir balon oluyor böyle otuz beş civarlarında ama o maalesef her zaman olduğu gibi olan balon patlıyor. İşte yirmi yedi yani. E, çok yani çok da fazla yorum da yapsak çok bir şey değişeceğini de sanmıyorum.
Olanıyla yetineceğiz.
Her zaman olduğu gibi her sene yaşanan, geçen sene de e, yılbaşına kadar otuz olacağı söylendi ama e, yirmi dörtlerde yirmi üçlerde piyasa o şekilde şekillendi. Herkesin hakkında hayırlısı olsun ama üzücü tabii. Yani bu insanlar gerçekten zor şartlar altında e, geçinmek çok zor. E, Allah kolaylık versin hepsine.
Ya fındık fiyatları açıklandı. E, düşüncemiz otuz lira ve üzeri bekliyorduk biz açıkçası. E, neden otuz lira ve üzeri bekliyorduk? Baktığınız zaman mazot fiyatları arttı, e, gübre fiyatları arttı, işçi ücretleri arttı. Hani otuz lira üzeri olsaydı en azından kendimizi kurtarırdık.
Fındık topluyor musunuz? Fındığınız var mı?
Fındığımız var ama hani kurtaracak mı açıkçası biraz düşüncedeyiz. Kurtarır mı kurtarmaz mı fiyatlar çünkü yirmi yedi lira olarak açıklandı ama tüccara verdiğiniz zaman en az iki üç lira tersine veriyorsunuz fındığı.
Antalya ve Muğla'da yangın söndürme çalışmalarına katılarak görevlerini tamamlayan Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri dün akşam alkışlarla karşılandı. Kahraman itfaiye erlerinin aileleriyle kavuşması duygusal anlar yaşanmasına neden oldu. Muğla ve Antalya'daki yangınların söndürme ve soğutma çalışmalarına destek olmak için bölgeye giden Düzce İtfaiyesi personelleri görevlerini tamamlamasının ardından Düzce'ye döndü. Gece yarısı kente sağ salim gelen kahraman itfaiye erlerini Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü, İtfaiye Müdürü Mehmet Ali Kahraman, Özel Kalem Müdürü Cihan Ünal ve itfaiye erlerinin aileleri alkışlarla karşıladı.
Günlerdir tüm Türkiye'yi derin bir üzüntüye boğan yangının söndürülmesi için ilk andan itibaren olay yerine hızlıca intikal ederek fedakarca çalışan Düzce itfaiye erlerinin dönüşünde buruk bir sevinç hakim oldu. Yangın söndürme çalışmalarına katılan itfaiye erlerini bekleyen aileleriyle buluşma anı ise duygusal anlara sahne oldu. Yangın bölgesinden gelen itfaiye erlerinin sevinci yaşanırken Sinop, Bartın, Kastamonu, Samsun ve Karabük illerinde yoğun yağış sonrası oluşan sel felaketinde vatandaşlara destek olunması için bir arama kurtarma aracı ve beş personel Kastamonu Bozkurt ilçesine yola çıktı. Başkan Özlü'nün uğurladığı itfaiye erleri bölgede arama kurtarma çalışmalarına katılacak. Evet, hepimizi derinden üzen orman yangınlarının ardından bu kez Türkiye'nin kuzey illeri sel ve heyelanlarla boğuşuyor. Aşırı yağışın ve dere kenarlarına yapılaşmanın neden olduğu afetlerde altı kişi yaşamını yitirdi, bir kişi de sel sularına kapıldı. Karadeniz bölgesinde etkili olan kuvvetli sağanak yağışlardan sonra Kastamonu, Bartın ve Sinop'ta sel ve heyelanlar yaşandı. AFAD'dan yapılan açıklamada altı kişi yaşamını yitirirken bir kişiyi arama çalışmaları devam ediyor. Bartın'da üç yüz on sekiz kişi, Kastamonu'da iki yüz on kişi, Sinop'ta yüz altı kişi helikopterler ve araçlarla tahliye edildi. Meteorolojiden bugün için yapılan açıklamada ise sel uyarıları devam etti. Yapılan tahminlere göre yağışların Orta ve Karadeniz kıyıları ile Bartın, Karabük, Kastamonu ve Sinop çevrelerinde kuvvetli, Ordu, Bartın ve Sinop çevreleri ile Kastamonu'nun kıyı kesimlerinde yer yer çok kuvvetli olması bekleniyor. Sel, su baskını, yıldırım, dolu yağışı, heyelan gibi olumsuzluklara karşı da dikkatli olunması isteniyor. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'nca Bartın, Kastamonu ve Sinop'taki sele ilişkin yaşanan sel nedeniyle Kastamonu'da altı vatandaşımız hayatını kaybetmiştir. Bartın'da kaybolan bir vatandaşımızı arama çalışmaları devam etmektedir açıklaması yapıldı. Bartın'ın Akören Söküler köyünde kaybolan bir kişiyi arama çalışmalarının AFAD, itfaiye, UMKE ve jandarma ekipleriyle sürdürüldüğü belirtilerek Samsun, Amasya, Çorum, Çankırı, Karabük, Giresun, Ordu, Tokat, Bolu, Düzce ve Zonguldak valiliklerinin teyakkuz haline geçtiği bildirildi. Bölgede yürütülen çalışmalarda AFAD Genelkurmay Başkanlığı, Sahil Güvenlik Komutanlığı, Jandarma, yüz on iki, UMKE, Karayolları Genel Müdürlüğü, Devlet Su İşleri İl Özel İdaresi, İnsani Yardım Vakfı ve Yeşilırmak Elektrik Dağıtım Personel ve araçları görev yapmaktadır denildi. Evet, Koronavirüs Bilim Kurulu Sağlık Bakanı Fahrettin Koca başkanlığında video konferans yöntemiyle toplandı. Toplantının gündeminde artan Covid on dokuz vakaları vardı. Toplantı sonrası açıklamalarda bulunan Bakan Koca, aşılama oranlarının halen toplumsal bağışıklık için yeterli olmadığını söyledi. Covid on dokuz aşı programını başarıyla sürdürdüklerini ancak halen istedikleri seviyede olmadıklarını dile getiren Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, henüz toplumsal bağışıklığın sağlanmadığını hatırlattı. Bakan Koca, en az iki doz aşı olunmadan bağışıklığın elde edilmediğine işaret ederek, en az iki doz aşı olmamış kimse kendisini aşı olmuş zannetmemeli. Bu konuda çok önemli bir bilimsel çalışmayı tamamladık. Bugün önde gelen bilimsel bir dergide yayımlanması için girişimimizi de yaptık. Sonuçlarını hem siz değerli vatandaşlarımızla hem de dünya kamuoyu ile paylaşacağız dedi. Bu çalışmada aşı olmuş otuz milyondan fazla vatandaşı incelediklerini aktaran Koca, sizlere çalışmamızın en önemli sonuçlarından bazılarını ifade etmek isterim. İnaktif aşı olan vatandaşlarımızda en yüksek koruma seviyesi. üç doz inaktif aşı olan vatandaşlarımızda buna en yakın koruma seviyesi ise iki doz inaktif aşı olup üçüncü doz M R N A aşısı olan vatandaşlarımızda. İlan edilen gruplarda üçüncü doz aşının yaptırılması son derece önemli ve faydalı olarak belirginleşti. İncelemeye ilişkin veriler dünya kamuoyu tarafından ilk defa öğrenilecek ve belki de ülkelerin aşı politikalarını değiştirecek. Üçüncü doz aşı olması önerilen grupta yer alıyorsanız mutlaka üçüncü doz aşınızı olun. İki doz aşı olmamışsanız kendinizi aşı olmuş kabul etmeyin ifadelerini kullandı. Sakarya D altı yüz elli karayolu üzerinde yapılan denetimlerde kırmızı ışık ihlali yapan, emniyet kemeri takmayan, hız sınırını aşan ve cep telefonu ile konuşan sürücüler bu kez drone tespit edilerek ceza yazıldı.
Pamukova Bölge Trafik Denetleme Amirliği ekiplerince D altı yüz elli karayolunda drone destekli denetim yapıldı. Gerçekleştirilen drone destekli denetimde emniyet kemeri, cep telefonu, kırmızı ışık ihlali ve hız sınırları kontrol edildi. Gün boyu aralıklarla süren denetimlerde birçok sürücünün emniyet kemeri takmadığı, hareket halindeki araçla cep telefonuyla görüşme yaptı, kırmızı ışık kuralına uymadıkları ve hız sınırı limitini aştıkları belirlendi. Kuralları ihlal eden sürücüler denetim noktalarında polis ekiplerince durduruldu. Bir saatte yirmiden fazla sürücüye ceza işlem uygulandı. Trafik cezalarının çoğu kırmızı ışık ihlali, emniyet kemeri takmamak ve araç kullanırken telefonla konuşmaktan dolayı kesildi. Pamukova Bölge Trafik Denetleme İstasyon Amirliği'nin drone trafik denetimlerinin bundan sonra da sıklıkla devam edeceği belirtildi. Sakarya'nın ardından bu kez kameralarımızı Bolu'ya çeviriyoruz. Bolu'nun Dörtdivan ilçesinde çıkan yangında Yılgın ailesine ait ahşap ev tamamen yandı. Çıkan yangın ekiplerin bir saatlik çalışması sonrası söndürülebildi. Yangın Dörtdivan ilçesine bağlı Yalacık köyünde çıktı. Edinilen bilgiye göre Bayram Yılgın'a ait ahşap evde bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Rüzgarın da etkisiyle kısa sürede büyüyen yangında evden yükselen alevleri gören köylüler durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine Dörtdivan ve Yeni Çağ itfaiye ekipleri sevk edildi. Yangın ahşap evin bitişiğindeki diğer evlere sıçramadan yaklaşık bir saatlik çalışmayla söndürüldü. Yılgın ailesinin yaşamadığı öğrenilen ahşap ev tamamen kullanılamaz hale geldi. Yangının çıkış sebebiyle ilgili inceleme başlatıldı. Bugün akşam saatlerinde baraka ve bir ahırda çıkan yangında ise iki büyükbaş hayvan telef oldu. Meydana gelen yangın itfaiye ekiplerinin uzun uğraşları sonrası söndürülebildi. Yangın Karasu ilçesi Yalı Mahallesi İstanbul Caddesi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Hasan Ağa'ya ait olan baraka ve ahırda henüz belirlenemeyen bir sebepten dolayı yangın çıktı. Durumun haber verilmesi üzerine olay yerine itfaiye ve polis ekibi sevk edildi.
Ekipler yangına müdahale ederek kontrol altına aldı. Çıkan yangında ahır ve baraka kullanılamaz hale gelirken ahırda bulunan iki büyükbaş hayvan telef oldu. Pazartesi ve Perşembe günleri Aziziye'de kurulan semt pazarında yazlık meyveler ve artık zamanı denilen salçalık domatesler ilgi görüyor. Esnaf da her ne kadar fiyatlar makul dese de vatandaş fiyatları yine pahalı buluyor.
Fiyat olarak, e, vatandaşların talebi olarak.
İyi, vatandaşların talebi var. Fiyatlar biraz yüksek gibi bu hafta ama tabii şey yangınlar, kurak falanın da etkisi var.
Evet.
Antalya'da yangınların oradan geldiği için.
Evet.
Ama yine de çok da böyle marketlere göre güzel fiyatlar.
Fiyatlar normal. Pahalı olan mal da var, ucuz olan mal da var yani yerine göre.
Evet.
Kararsan ucuz da var, pahalı da var.
Siz meyve almışsınız.
Meyve aldım, patates aldım. Patatesin kilosu iki lira, iki buçuk lira. Üzüm on lira. Domates beş lira da var, yedi lira da var.
Karpuzlar şu an bak uygun iki lira.
iki lira. Nereden geliyor karpuz?
Ha, Osmanlı yerli.
İşte, e, domates size mi ait? Domates siz mi satıyorsunuz?
Aha, domates Bayat'tan geliyor bak Pamukova. Bak al toplam bir buçuk milyon.
Salçalık domates mi?
Evet, salçalı, konservelik, yemeklik, melemenlik. Ne istersen yap.
Tamam.
Ama bak şu an bir buçuk milyon. on gün, on beş gün sonra bu domatesler olur iki buçuk, üç milyon. Şu an bir bolluk var. Bir boşluğa düşer bir anda ister istemez pahalanır yani.
Vatandaşların talebi nasıl abi?
Yok be yavrum, görüyorsun işte bak zayıf, zayıf.
Fiyatlar pahalı mı?
Pahalı, çok pahalı hem de. Çok pahalı. Aldığımız üç kuruş emekli maaşından biz geçinemiyoruz. Yapacak bir şey yok.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar işte görüyorsunuz işte.
Uygun mu? Vatandaşın talebi nasıl?
Ya işte biraz şikayet var meyveden pahalı diye.
Sevgili izleyenler, bugün öğleden sonra sadece on dakika kadar etkili olan sağanak yağmur şehir merkezinde yolları göle çevirdi. Düzce'de bir anda bastıran yağmur kısa sürede kenti etkisi altına aldı. Yaklaşık on dakika süren sağanak yağış cadde ve sokakları adeta göle çevirdi. Yağan yağmur sonrası ev ve işyerlerine gitmek isteyen vatandaşlar ve araç sürücüleri zor anlar yaşadı. Bazı vatandaşlar göle dönen cadde ve sokaklarda karşıdan karşıya güçlükle geçerken araç sürücüleri ise göle dönen yollarda düşük hızda ilerleyebildi.
Evet, bizler bültenimizi burada noktalıyoruz. Ancak sizler daha fazla haber ve son dakika gelişmelerini her zaman olduğu gibi oksijen nokta T V ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Yarın akşam yeniden birlikte olmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.